Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi selamlıyorum ve hepinize günaydın. İlk olarak yıkama parfümümden başlıyorum. Bugün masa örtüleri ve sofra bezlerini yıkıyorum. Bir kapak Fresh Meadow, Almancasıyla Frischer Schutz, bir kapak Zarif Orkide A B C ve bir kapak Florax Sarı Çiçekler. Evet, şimdi bunun kapaklarını da kapatayım. Şunun kapağını durulayıp hemen geliyorum. Evet, tekrar merhaba. Yıkama parfümüm hazır. Kapağını duruladım ve taktım. Makinemin önüne masa örtülerimi ve sofra bezlerini getirdim. Deterjanlarımı makinenin yan tarafına aldım. Aşağıda tekrardan sizlere yıkama parfümlerimi gösteriyorum. Yumuşatıcı bölümüne asla yumuşatıcı koymuyorum. Sadece yıkama parfümüyle. Evet. Şimdi içerisine burada sofra bezleri ve masa örtülerimi makine içerisine yerleştiriyorum. Hepsi altmış derecede yıkanacaklar. Evet. Evet. Black Angel toz deterjanımı makinenin önüne aldım. Black Angel Karamelek Angel Negro. Omo ölçeğiyle bir ölçek şöyle üst tarafına doğru şimdilik bir ölçek ekledim. Ve burada Mintax'ın kireç önleyicisi ve olmazsa olmaz soda.
Evet, bir ölçüde sodamı ekledim. Evet. Makinenin kapağını kapatalım. Evet, sinyal satıcıdan videomu durdurmak zorunda kaldım. Programım elbette sentetik. altmış derece. bir saat kırk dokuz dakika bunlar için yeterli. Eski çamaşır makinemde olsaydı pamuklu altmış derece bir saat otuz iki dakikadan yıkattırırdım. Bunda pamuklu altmış derece artı bir ilave durulama versem süreyi ne kadar uzatacağını tam olarak bilemediğim için belki de uzattığı süre bana yeterli gelmeyebilir. O yüzden kendimi riske almak istemiyorum. Peki neden altmış derece, neden kırk derece değil derseniz eğer, lekelerinin çıkması için. Üzerlerine yemek lekesi, çorba damlaması, salata lekesi. Bu yüzden altmış derecede uzunca yıkatarak bu lekelerden kurtulabiliyorum.
Eğer çok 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 kirliyse, çok fazla lekeliyse o zaman beyazlar için olan Karlar Kraliçesi'nden de içerisine ekliyorum. Ama bu sefer çok fazla kirli değiller hiçbiri. Soda ve Black Angel toz deterjanla da hepsi tertemiz bir şekilde makineden çıkabilirler. Eğer masa örtüsü yıkıyorsanız evinizde leke çıkartıcı kullanmıyorsanız ya da bittiyse beyazlar için olan toz deterjandan yardım alabilirsiniz. Beyazlar için Omo olur, beyazlar için Ariel olur. Evinizde hangi beyazlar için toz deterjan varsa onu leke çıkartıcı görevinde masa örtülerinizi yıkarken kullanabilirsiniz. Örneğin ben eskiden Vanish'in pembe renkli sıvısından kullanırdım. Bu örtüleri yıkarken renkler için bir toz deterjanı genellikle Omo ya da Persil artı Vanish'in pembe sıvısından kullanırdım.
Omomatik renkler için ile Vanish'in pembesinin kokusu birbirine karıştığı zaman masa örtüleri müthiş kokarlardı. Bir gün e, öyle bir yıkama da yapabilirim sizlere. Eskiyi canlandırmak için nostaljik olarak. Ama çok fazla lekeli çamaşır bu evde olmadığı için Vanish'in pembesini artık almıyorum. Ya da Domestos rengarenk almıyorum. Eskiden Ariel'in de sıvı leke çıkartıcısı vardı. O da çok iyiydi. Keşke üretimi devam etse hala. Deterjan tam olarak yetti. Su eklersem köpükler biraz daha görünür olarak makinenin şuralarına kadar çıkarlar. Çok fazla su eklemeyeceğim. Dediğim gibi çitilenerek yıkanmalarını istiyorum. Her zaman çamaşırın durumuna göre, kirlilik derecesine göre, miktarına göre su eklemesi yaparım. O yüzden makinenin ezbere su almasını istemiyorum. O yüzden prosestat ayarı yaptırmıyorum. Dayanamadım yine. Bekleyemeyeceğim bu sefer. Böyle beklerken benim canım sıkılıyor. Bunun suyunu ısıtmaya geçmesini beklemek. Hemen şişemi aldım ve suyumu dökmek istiyorum.
İçerisinde sadece mutfakta kullanılan bezler de var. Sadece mutfak eşyaları. Mutfakta kullanılan eşyaları diğer çamaşırların içerisine karıştırmayı pek sevmiyoruz ailecek. O yüzden mutfak eşyalarını her zaman ayrı yıkarız. Ailemdeki diğer insanlar da bu şekilde yıkıyorlar. Örneğin teyzemler de bu şekilde yıkarlar. Masa örtüleri ve sofra bezleri her zaman ayrı olarak yıkanıyor bizim ailemizle. Elbette e, akrabalarımın içerisinde çamaşırlarla birlikte yıkayanlar da gördüm. E, başka insanlardan da çamaşırlarla birlikte yıkayanlar da duydum. Olabilir, saygı duyarım. Herkesin yıkama alışkanlıkları farklıdır. Ama kendi fikrimi söylemem gerekirse bu şekilde ayrı olarak yıkandıklarında daha da temiz ve daha da hijyenik olarak e, makineden çıkıyorlar. Çamaşırlarla birlikte yıkayan insanlar, ben inanıyorum ki e, çok fazla beklemeyi sevmeyen insanlar, e, masa örtülerinin birikmesini sevmeyenler ya da evinde çok az masa örtüsü bulunan insanlar eminim e, çamaşırlarla yıkamak zorunda kalıyordur. Olabilir elbette, herkesin evinde çok fazla masa örtüsü olmak zorunda değil. Böyle bir kanun yok.
Benim evimde masa örtüsü çok olduğu için ayrı olarak yıkıyorum. Evet, içerisine artık su eklemeyeceğim. Su oranı yeterli ve köpük oranı da yeterli, deterjan oranı da yeterli. Makine de suyunu ısıtmasına geçti. Evet, tokaçlamayı görüyorsunuz. Bu köpükleri de söndürmek için en son yumuşatıcılı suyu da içerisine eklediğim zaman mis. İlla yumuşatıcılı su kullanmak zorunda da değilim. İstersem hiç yıkama parfümü kullanmadan da, da bu örtüleri yıkayabilirim. Sadece deterjanla. Evet. Bu videomu da artık sonlandırma vakti geldi çattı. Bir sonraki yükleyeceğim videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın. Bye. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın.